Yeni bir PUBG Mobile bölümünden herkese selamlar öz kardeşlerim. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Neredesiniz? Halleriniz, keyifleriniz iyidir umarım. Vallahi beni soracak olursanız halimde, keyfimde 10 numara 5 yıldız hayat mücadelesi yaşamaya çalışıyoruz. Bugün uzun zamandır istiyordunuz arkadaşlar Özlem'le baba kız trolü. Şöyle bir baktım arkadaşlar, bayağıdır da çekmiyoruz. Bugün dedim gel dedim Özlem seni baba kız trolü yapalım dedim. İzleyicilerimiz dedim istiyor. Özlem'le baba kız troll çektik arkadaşlar. Güzel bir video oldu, eğlenceli bir video oldu. Video sizlerle. Videoya geçmeden önce kardeşlerim nacizane bir tane like atarsanız sevinirim. Beğenileri unutuyorsunuz. Son zamanlarda beğenilerimizde biraz düşüş var. Sizler tamamlarsınız. Aslan kardeşlerim, fazla vaktinizi almadan hadi videoya geçelim. Bahçe duvarından açtım, sarmaşık güllere dolaştım, sarmaşık güllere dolaştım. Özlem, Özlem,
Şarkıyı kim söylüyor ya?
Babacığım.
Tümünden geliyor herhalde.
gel gel bak burada oyun oyna kızım, gel gel bak, ah oh
Yo.
Alo.
oh, yandan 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 yandan.
Evet.
Alo. Ha, bizim 4 numara söylüyor.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
PUBG YouTube'cu.
4 numara. Bağıran sen miydin az önce?
Bağıran ben bağırmadım arkadaşlar. Özlem ben sana diyorum fotomatik çiftleşmeyi açma diyorum.
Bim lahmacun.
Ben sana fotomatik çiftleşmeyi açma diyorum. Sen her seferinde gidiyorsun fotomatik çiftleşmeyi açıyorsun ya.
Ama baba bu sefer de
Kim atlasın? Kim atlıyor?
Arkadaşlar gelin ben atlayayım.
birlikte görüyoruz.
Gelin ben atlayayım arkadaşlar.
YouTube'cu. Devredelim hadi. PUBG YouTube'cu.
Efendim.
Sen YouTuber mısın? 4 numara.
Peki PUBG'yi sen doğru yazdığına emin misin?
İşte yani oynadığımız oyun doğru işte.
Benim bildiğim böyle yazılmıyor da ondan. YouTube'da böyle yazılmıyor.
Nasıl yazılıyor? Nasıl yazılıyor kardeşim?
Yo, doğrusu böyle.
Özlem. Özlem sen dedim ya böyle yazılmıyor mu kızım? Sen kendin yaptın bunu.
Evet, doğrusu böyle.
Tam doğrusu böyleymiş kızım, yalan mı söyleyecek?
Özlem sen kaç yaşındasın?
7.
Peki 4 numara isim ne? Nerede yaşıyor?
Benim isim Orhan. Ankara Polatlı Şentepe Mahallesi'nde yaşıyorum kardeşlik. Senin isim ne? Sen nerede yaşıyorsun?
Adım Sercan.
Sercan Yıldırım.
İzmir'deyim ben de. Açık adres vereyim mi? Senin gibi Şentepe Mahallesi falan.
Yo, açık adres vermene gerek yok kardeşim. Ben Şentepe Mahallesi'nde oturduğum için gurur duyduğum bir şey söylüyorum bu. Bu arada 3 numara benim kızım.
Evet.
Peki kral bir şey soracağım.
Efendim.
Bir 7 yaşında birinin bu oyunu oynaması biraz sakıncalı değil mi?
Yo, cumartesi pazarları ben oynatıyorum. Hafta sonları oynayabilir benim kızım. Özlem'im Mayta Power'a gidiyorum kızım.
He, okula gidiyor ama değil mi?
Okula gidiyor gidiyor.
Olur olur.
Ne iş yapıyorsun 4 numara?
Ben soğancıyım. Tarlada soğan topluyorum kardeşlik. Aynı zamanda da bir YouTube kanalı aldım yeni 33 milyara. Onu işletiyorum.
33 milyara. Hayırlı uğurlu olsun.
Eyvallah, Allah razı olsun.
İlk videonu ne zaman çektin?
İlk videomu geçen hafta çektim işte. Kanalı yeni aldım ya.
Biz yeni başladık.
Kaç takipçisi var?
180.
180.
Ehe.
El birliği çoğaltalım o zaman onu reis.
80 takipçi.
Tane tane bin değil ha. Vuruş videosu falan attık bir tane. 18 izlenmiş yani. Yavaş yavaş olacak. Bu Enes Batur direkt milyonla mı izlendi?
Hiç. Şimdi para
Benim babam
Abi bence sen başlamadan
YouTube'da ya.
yetenekli zaten.
bırak bu işi ya.
Niye?
Abi zor işler bunlar. Gözünü seveyim. 80 takipçiden 80 bine mi çıkacaksın sanki?
Yo, 180 tane var la. Yavaş yavaş olur ya. Yavaş yavaş olur. Ben kendime güveniyorum. Allah izin verirse olur yani.
Benim babam yapar, benim babam.
Yani olur inşallah da
Affedersiniz, telefonu çaldı da.
Yeni de bir hesap aldım Allah'ın izniyle. Dediler ki bu YouTube'cuların hesabının güzel olması lazım dediler. Gittik Özlem'le 17 milyar verdik, hesap aldık. Kızımın kumbarasını da bozdurduk değil mi?
Evet.
3 milyar çıktı kız senin kumbarada Özlem.
Çok biriktirdim.
Maşallah Özlem.
İyi biriktirmişsin kızım vallahi ha.
Yemedim hiç. Biriktirdim.
No, biriktirdik, her dedesine gittiğinde para istiyor.
Dede gibi dede be.
Harçlıklarımı biriktirdim.
Bizim dedemiz öyle yok ki.
Yo Özlem'in dedesi çok para verir ya gidişinde. Her gidişinde 50 milyon veriyor, 100 milyon veriyor. Ya ben öyle şeye bakmadım yani. 7 seviye firavun var dedim, hemen ver dedim, alayım dedim, ne olacak.
Sen parayı
Firavun'la gireydin ya.
Girdim ya kardeş, üstümdeki firavun.
Peki Firavun mu? Allah Allah. Ben sanki RP sezon kıyafeti diye gördüm ondan.
Allah aşkına bakayım senin şu firavuna.
Üstümdeki şey firavun.
Abi sana 17 liralık set vermişler. Sen gözünü seveyim ne yaptın? 17 milyar verdim diyorsun.
Bu mu Firavun?
Siz hayatınızda hiç 7 seviye firavun gördünüz mü?
Baba gözleri kaldı galiba.
Ben gördüm de benim gördüğüm böyle değildi.
At da büyüsünler.
Sen yanlış görmüşsündür kardeşim. Gerçek firavun bu.
Sanki rengi solmuş gibi senin firavun. O biraz daha sarı olmuyor muydu ya?
Aynen.
Yok, ben atılabilen firavun aldım arkadaşlar.
Ona
Normalde firavun atılmıyormuş. Bu atılabileni, ondan bu biraz pahalı.
sanki bir tık üzmüşler gibi seni geldi bana.
Üzmüşler derken?
Bir tık dolandırılmış gibisin.
Yok yok yok. Ben dolandırılmam kardeşim. Ben hayatımı hiç dolandırmadım. Ben çok kurnaz akıllı adamım ya.
Orası ne?
Bak Özlem, onun şifresini çözeceğiz.
Burada ne oluyor?
Bak burada Ankara'nın bağlarını çalacağız bak. Ankara'nın bağları da büklüm büklüm yolları.
<laughs>
Ne zaman hoş oldum da kaldıramıyorum kolları.
Allah.
Gördün mü Özlem? Ama bunun şifresini çözmeyi bilmiyorum ha.
Seco ne yapıyorsun gözünü seveyim.
Gördüm.
Sen de burada dans ediyorsun ya. Ben bir açayım size zahmet onu.
Eşlik edeyim dedi.
Sen aç bir kardeş.
Ben bir açayım.
Ha açtı vallahi Özlem.
Özlem'i çok sevdim ya. Maşallah
Aha aldım.
Teşekkür ederim.
bahtı güzel olsun.
Abi senin hesabın özelliği
Özlem benim akıllı kızım.
Orhan abi.
elektrik süpürgesi olmasın. Bu ne gözünü seveyim.
Ben FPS'm de yüksek ya. Ben 45 FPS oynuyorum şu anda.
5 FPS hangi cihazla oynuyor?
Ver, ver.
C7 Prime.
Zehri Prime.
J7 Samsun.
Jandarmanın J'si mi?
Samsun yok mu? Telefon. Özlem bir şeye ihtiyacın var mı kızım?
Orhan abi bir şey istiyor musun? Al 8 para attım Orhan abi.
Benim her şeyim var.
Baba.
Kaç para? 22 milyon var.
8 para vardı, sana attım hepsini.
Özlem ben bir tane şey alayım. Aa bana kit ver. Aa, Özlem sen verdin aşiret fişeğini kızım.
Yo.
Aşiret şey mi?
Aşiret fişeği vardı orada.
Pek bende. Al abi al.
Benim yanıma niye bıraktınız?
Aa.
Alamıyorum.
Ne oluyor?
<laughs>
Bunu kim attı? Hayda.
Bızık attı bızık.
Özlem bu aşiret fişeği. Bak aşiret fişeği verdi abiler bize.
Tamam ama gidelim, burada atma sakın.
Tamam tamam tamam, ben biliyorum nerede atacağım kızım, dur.
Aman diyeyim abi onu alanın içinde at gözünü seveyim.
Ha, güzel bir şey
Sen rahat ol. Kızım bunun içinde inşallah şey çıkmaz. Şu amık silah var ya. İnşallah o çıkmaz. Ayıp silah var ya kızım.
baba.
Abi
Ayıp silahı mı? O kim ya?
Amık silah var ya.
Özlem sen kulaklarını kapat bak. Abi çocuğun yanında.
Amık silahı mı? Allah Allah. Hangi silah oluyor ya?
AMG miydi Özlem, neydi o ya?
Orhan abi.
Hatırlamıyorum ki. Alana gitmemiz lazım. Hadi yürüyün.
Özlem babam bizi nerelere getirdi görüyor musun?
Özlem biz bir tane Özlem bir tane araba bulmamız lazım kızım.
Baba araç kartı bulalım.
Araç kartı. Aa şurada vardı ya Özlem. Bak burada garaj var.
Hadi gidelim alalım.
Gel oradan alalım Özlem, gel gel.
Seco bunlar biraz takılsınlar biz araba bulalım da oyun bitti bak daha bir tane adam vuramadık.
Olur olur.
Ya biz son alanda şey yapıyoruz ya.
Boşuna
Ben son alanda
Orhan abi.
eşleşmeyi başımıza gelenlere bak.
iki tane adam öldürüyorum, yetiyor bize.
En yüksek kademen ne oldu?
Kademem mi? Kademem neydi Özlem benim şey ya.
Şey platin 2.
Değil mi? YouTuber'ın en aşağı as otoritesi olması gerekmiyor mu? Ya ben öyle biliyorum.
Ya yavaş yavaş kasıyoruz. Ya ben şimdi gündüzleri de çalıştığım için kardeşlik öyle pek vakit ayıramıyorum.
He, güzel para var mı ya soğanda?
Aa 580 milyon yevmiye alıyorum ben.
580 TL.
He. Özlem gel gel bak burada
Yetiyor mu bari?
Geldim geldim.
helikopter var. Yetiyor yetiyor.
Yetiyor. Firavun'la hesap aldık. Sence yetmiyor mu param?
Bence bir tık dolandırmışlar sizi de. Yine de sen bilirsin Özlemciğim.
Ay Allah'ım inanmıyor ya.
Özlem bunlar firavun görmemişler.
Yalan mı söyleyeceğiz?
Şimdi biz hani bizi aşağılayacaklardı. Baktı şey yapamadı. Biz mesela bu hesabı ondan aldık biz. Adamlar bize fakir fakir makir diyorlardı, aşağılıyorlardı bizi.
Nerede? Evet, biz hepsinin günlerini gösterdik.
Orhan abi sen bir de sana zahmet kulaklık al ya. Senin sesin soğan tarlasından geliyor sanki.
Nasıl soğan tarlasından geliyor? Uzaktan mı geliyor benim sesim?
Baya baya uzaktan geliyor ya Orhan abi.
Allah Allah.
Oo bak yaklaştı şimdi.
Ben helikopterdeyim ya, ondan uzaktan geliyordur. Şey basınç basınç kardeşlik.
Helikopterde mi?
He ben helikoptere bindim şimdi.
Adam var.
Hayda.
Ha Özlem vurdular.
Düştüler.
Özlem bizi ilgilendirmiyor kızım.
Baba buraya gidelim baba, bak burada arkada bir hediye paketi var.
Kızım oraya gittiler, bunları vurdular bak. Biz kaçalım Özlem.
Onlar orada ölmedi ki.
Vallahi oh boş ver Özlem, biz şöyle kaçalım.
Hediye paketi var.
Özlem biz gidelim, arabanın torpidosunu enekterleri alalım kızım gel.
Tamam. Tamam onları da kaldıralım.
Kaldıralım mı? Biz önce bir kendi canımızı kurtaralım kızım.
Arabamızı alalım da.
Tuğ nereden vurdu seni?
Vallahi arabanın yanında vurdu. Açıktalardı. Bak önünde portal açmış. Sen mi açtın portalı?
Ya.
Önünde yatıyor.
Aa Özlem onlar da vurdular kızım.
<laughs> O da öldü.
Ah,
Vallahi öldüler kızım.
Bizimle gelmezlerse
O da öldü.
Yani bizimle gelin dedim değil mi?
ölerler.
Biz dedi giden bir araba maraba bulan dediler onlar kendileri bak yapamadılar Özlem. Oo. Özlem bir de bıçak yediler bak.
ah be.
<laughs> Gel gel torpidonun enekterleri alalım biz Özlem gel kızım.
Yatmış oraya ya.
İzleyin izleyin bizi kurtar.
Dur ben torpidonun enekterleri alayım kızım. Öyle gidelim bak.
Oo, Orhan abi yakışır sana bir tane bunlardan ha.
Ben şimdi araç kartı alıyorum dur buradan he.
Yani YouTube'da olması gereken bir şey bu.
Abinin
Aa verdi.
Al yeni gelen araba.
Özlem şey diyor Aston Martin hangisiydi kızım la?
Efendim?
Aston Martin kartı verdi bana.
Baba böyle üstü açık bir tane.
Aston Martin kartı.
Ben bilmiyorum onun hangisi. O Bugatti Şahmeran değil bu ha.
Baba böyle kırmızı, üstü açık. Bak sen git buluruz.
Aa bu arkadaşlar da
Evet.
siz bizi kaldırın Özbeden de size zahmet.
kaldıran mı ya? Dur dur, biz bu arkadaşları da kaldıram Özlem.
Bizi bir tık üzdüler be abi.
Siz rahat olun arkadaşlar, biz sizi kaldıracağız. Özlem bak bu arabada da desen vardı, kaplama vardı kızım. Bak gel.
Evet buna binelim. Gel baba buna binelim.
Bak gel gel.
Bu araç daha güzel.
Dur.
Abi ne yapıyorsun? Kendini patlatacaksın.
Yo yo yo.
Ee,
Bak bombası bok yapıyorum ben bak.
bok mu yapıyor?
Bak gördün mü Özlem arabamızı kızım?
Uhu.
Allah Allah.
Bak bu araba kaç milyar milyon biliyorsunuz mu arkadaşlar siz?
Ya çok şekilli.
Oyunun en pahalı arabası.
Banka mı yaptı bunu, hesapta mı vardı?
Oyunun en pahalı arabası bu.
Oyunun en pahalı arabası. Orhan abi seni bir tık dolandırmışlar be abi.
Niye? Özlem şuradan kaldıramam.
Oyunun en pahalı arabası yeni gelen araba ya.
Hangisi yeni gelen araba?
Benim bildiğim. Bentley'ler, Bentley'ler. Var ya torpidosuna kırdın. Enektar aldın.
He yo ben sevmiyorum o arabayı ya. Ben o arabayı sevmiyorum.
Sevmiyor mu?
Yok benim beğenmedim.
Biz beğenmedik. Bu daha güzel.
Hangisini seviyorsun daha çok? Bunu.
Bu araba işte, bu araba benim arabam güzel. En sevdiğim araba benim araba.
Çünkü benim.
Bu nadirmiş.
Nadir
Bu nadirmiş.
Kimsede yokmuş bundan. Hı hı.
hesabı aldığımız adam öyle dedi. Kimse de yok dedi bu arabadan dedi.
Kimden aldın abi sen hesabı? Nereliydi çocuk?
Bilmiyorum, bu Instagram'da satıcılar var ya. Onlardan aldım. Herkes dedi dolandırıcı molandırıcı seni kandırırlar dedi ama Allah'tan kandırılmadı.
Tüh be. Daha bir tanısaydık. Ben de dolandırıcı.
Bak ben hesabımı aldım ki.
Abi ben de hesabı aldın ya
Vallahi
Ve sen bu...
şimdi. Adamı dolandırdıktan şikayet et geri.
Yok yok ben şeyim yok yani.
Allah.
Özlem şuradan kaldıran bu arkadaşlar da gidelim kızım.
tamam baba. 10 numara hesabı baksana. Firavununa bakın. Kanatları sallanıyor.
Lan abi keşke YouTube'a başlamadan birkaç video izleseydin. YouTuber izleseydin. Ne yaptın sen ya?
Ben izliyorum. Bak mesela ben geçen yayın açtık biz Özlem'le. Cazet'i biliyorsun değil mi? Cazet beni ghostladı, geldi bizim takıma 1 vs 4 yaptı. Yayını 3 kişi izliyordu, biri Cazet'miş.
Allah Allah.
He. Gitmiş bir de YouTube'cu kanalına
Ya Orhan abi.
Bin bin bin.
paylaşmış beni vurduğunu. Gel gel.
Hayda. Bakacağım o videoya.
He git git. Biz de araç maraç bulacağız ya. Daha Özlem'le araç maraç bulacağız ya.
Orhan abi korur bizi ya cool.
Gel gel la gel. Bende 0 0 0.89 KD var.
Ay.
Kaç?
Lan abi resmen
0.89.
0.89. YouTube'çuların olmazsa olmaz KD'si o ya.
Özlem bak yine geçen oyundaki taktik gibi kızım.
Ne? Buggy.
Son alanda direkt yatacağız, tamam mı kızım yere?
Yere yatacağız ama araç bulamadık.
Ben alanın dışından dışından gidiyorum kızım. Ben taktik yapayım. Sen dur rahat ol, tamam mı? Ben halledeceğim her şeyi.
Tamam baba.
Ben yer bulurum.
Benzinimiz bitiyor.
Vallahi ya. Arkadaşlar benzin olan var mı?
Buradan araç alalım mı?
Oo Özlem arabaya bak la.
Benzin yok abi.
Oo.
Özlem o araba ne güzelmiş ha.
Oo.
Özlem iki tekeri de patlatmış şerefsizler, biz bilmem diye ama gidiyor gel. Bak sağ iki teker patlak ama olsun kızım.
Gel bin bin.
Ben böyle sürerim
Orhan abi doğru
Rejo bu 4
böyle pahalı arabalar.
söyle. Senin araban mı?
numara
Efendim?
Güzel arabaymış bu.
neyse.
Senin araban mı? Doğru söyle.
Zengin arabası. Yok ya benim araba değil ya.
Bizim değil.
Ama bende de var bundan.
Aha adam var sağda.
Bizi ilgilendirmiyor.
Adam var.
Biz ölürüz niyim?
Biz alan sonuna kadar kaçıyoruz.
Alan sonuna kadar kaçıyorsunuz.
Evet, can kasıyoruz.
Ölürüz niyim?
Benim bildiğim YouTube'çular full rush oynuyor.
Biz yok, biz böyle YouTube'çuyuz. Biz kaça kaça oynuyoruz.
Hadi bakalım bu da değişik bir event oldu.
Abi sen baya baya kaçak YouTube'cu olmuşsun ya.
Özlem kız. Kaldık burada ya la. Ya arkadaşlar beni kızımın yanında
Benzin
Sen baba?
beni bayınca şey yapıyorlar biliyor musun?
bitti.
Bıçak atıyorlar. Daha yeni birinize attılar ya. Benim zoruma gidiyor yani. O sebepten dolayı şey yapmıyoruz biz yani.
He.
Bakıyor adam üstünde 7 seviye firavun var. Diyor bu adamda diyor var diyor. Bende firavun yok diyor. Geliyor beni yumrukluyorlar. Benim de zoruma gidiyor. Ağrıma gidiyor yani. Ben 33,5 yaşında adamım yani.
Kaç 33,5.
Gel 4 numara gel sana araba yaptım gel.
Neden buçuk abi?
Gel.
Baba
Doğum
Buçuk nerede?
arabaya
günüm 6
Bak arabaya bak
bak.
ay var.
gel.
Baba
Var mı senin hesapta bu
He.
arabaya bak baba.
araba?
Özlem şey ya bu Bugatti.
Bak bak.
Var var. Var var, bizim hesapta da var bundan.
Hı,
Oo hepsinden var evet.
Allah Allah.
çok zengin arabası bu.
Var da kızım da şey yapma bak, bunlar bizi ezmeye çalışacaklar şimdi. He var var oo hepsinden var bizim hesabımızda. Gel Özlem.
Hepsinden var.
Özlem gel kızım. Biz şöyle bir tur gezelim.
Gel gel bin bin.
Oo Özlem ne güzelmiş la.
<laughs> Hızlı gidiyor hem de.
Teco arabayı da çaldırdık yalnız ha. Abi sen <laughs> aldın gidiyorsun, biz ne yapacağız burada?
Bizim de arabalarımız
Evet evet.
Valla bu araba iki kişilik kardeş.
var. Hava atmayın.
Ben seni nereye kucağıma mı oturtturayım?
Bu canım o hocam yani çocuğun yanında ayıp.
Abi kucağıma mucağıma.
Yok yok. Ben şey mi yapayım yani, nereye oturtturayım ben sizi? Yeri yok. Şimdi ben kızımı mı bırakayım?
Gayet ol. Biz buluruz araba şimdi. Hayır tabii canım.
Özlem.
Siz bize ayak uyduramazsınız. Biz rank kasıyoruz.
Şey yapalım kızım. Bir yerden bir sağlam 4 kişilik araba bulam da.
Cool alanda çok uzakmış ya.
Valla alan uzak. 4 numara desen dosta korku düşmana güven veriyor. Abi sen yedin bizi ya.
Yo ben şimdi şuradan bir araç maraç bulup gelip sizi alırım ben. Rahat, rahat olun kardeş. Halledeceğiz, sıkıntı yok.
Hiç araç kalmamış.
Abi sen Libya'ya gitmişsin şu anda. Bizi nasıl alacaksın?
Özlem bu arabayı da almışlar kızım oradan. Garajların hepsini kullanmışlar burada.
Teco gel başımızın çaresine bakalım, gözünü seveyim.
Özlem mazot da yok kızım, kaldık biz yala.
Bakacak. Aha var var araba gel.
Arkadaşlar araba bulursanız bizi de alır mısınız la? Aa bulduk bulduk, biz araba bulduk, tamam.
Ha, bulduk bulduk.
Biz de bulduk, biz de bulduk abi.
Adamlar bak burada o arabada bırakmışlar.
Birleşiriz şimdi orada, yolda.
Bak bu adam bu sefer tekerini patlatmamış Özlem, gördün mü kızım?
Evet bu daha iyi. Tekerlekleri sağlam.
Teco gidelim de vurmasınlar şurada.
Geliyorsunuz mu arkadaşlar?
Adam YouTuber'mış şimdi, erkenden ölmesin.
Geliyoruz geliyoruz.
Geliyoruz abi geliyoruz.
Bulduk araba.
Böyle bir yerde pusalım baba, bekleyelim, yere yatalım.
He dur dur şurada. Şurada direkt gireyim çemberin içine Özlem. Orada pusarız kızım, gel.
Heh, onların araçları var, gelsinler kendileri.
Öyle şey yapmayayım, ayıp olur he.
Aa tamam, burası çok iyi.
Bir şiri evlere gireyim kızım bak. Aa Özlem bak, aa Aston Martin kartı bende bundan var ya. Bak.
Aa evet, inin inin, araba desen yapalım size.
Ne sen mi yaptınız?
He bak.
Biz araç kartı aldık.
Aa yaptım Özlem bak. Speed yazıyor kızım, güzel değil mi?
<laughs>
Speed ya abi, biz de diyor bekliyoruz.
Abi ben de bir şey yapacaksın sandım. Gözünü seveyim.
Ya aynen ya. Hadi gidelim.
Yo yapacağım yapacağım, inin.
Neyse.
Dur dur, inin inin.
Nasıl yapıyorum şimdi, iyi izleyin.
Dur bizi patlatacak kaç.
Aa Özlem gel gel, artıya bas kızım,
Hayda.
Ya
yanlış oldu. Yanlış oldu kızım, ne yapayım, yanlış oldu ya.
Ya.
Ben ne yapayım, elimde takılı kaldı kızım. Böyle olmuyor muydu bu?
İki tur dönüp bineceksin içine.
Tamam şey, is bombası var mı kızım?
Yok.
yaktın bizi abi.
1 2 Gel.
Bekliyoruz.
Gel gel.
Ananı avradını.
Bas.
Gel gel, oldu oldu vallahi oldu Özlem. Vallahi iki tur dönecekmişim kızım, sen söylemiyorsun ki.
Abi madem böyle arabaların var niye baştan beri yapmıyorsun ya?
Benim değil kardeşlik, ben araç kartı
Ana.
Oo.
Aha.
buldum.
Burhan abi sen ne yaptın?
Abo. Ne yaptın öyle abi?
Ya Özlem adamın mıncığını çıkarttım ben vallahi ha. Özlem ne oynadım?
Araba adam.
Özlem geldi de kızım kaç. Özlem benim canım yok.
Dur baba dur.
Dur abi dur hallederiz dur.
Sol kitleyim.
Aa ben AVM ile bakıyormuş böyle. Gel gel. Kaç. Adam indi. Adam indi arkanıza. Beni bir kurtar Özlem, gel kızım. Ben ölüyor. Baban ölüyor bak, baban ölüyor. Sana millet bakacak. Gel.
Tuttum tuttum Özlem ben
Dur
Geliyorum baba
babanı.
Orhan abi dur, adam var önümüzde dur.
geliyorum.
Ben onların ikisini mıhladım, sıkıntı yok. Aslanım kızım.
Tuğ nerede o?
Taşta adam. Hadi Orhan abi göster kendini.
Ya ben dur bak nasıl oynayacağım bak, iyi izleyin bak. Adamda şey vardı ya kes.
13 mermim kaldı.
Dürbünlü silah vardı ya adamda.
Awesome.
Orhan abi
Lan var ya tam geldiydim
Abo
Özlem senden iyi oynuyor, farkında
ha.
bu baba kız fena ha.
mısın?
Benim kızım acayip iyi oynar ya.
Tuğ.
Benim kızım Livik muhtarı.
Büyük muhtarı mı?
Ee.
Baba fişek var bunda, baba fişek var burada baba.
Kızım bende de var fişek.
Adam var.
Bende de var fişek, sabahtan beri atamadım daha.
Yakın.
Baba adam var baba. Baba vur.
Ben vurdum bunu kızım.
Awesome.
Orhan abi bak bir tane de bu taraftan sıkıyor bak.
Orhan abi bir tane daha vardı.
Depede var bir tane depede. Ben şuraya bir dur oturayım 2 dakika bir kola mola bir şey içeyim ya.
Hadi. Vurdun o adamı. Çıkardın mı video kendine?
Ya ben kayıtta değilim ki, kasıyor. Benim hafızam dolmuş.
Ben adamı yaktım Orhan abi.
Baba dedim şarkı videolarını sil diye.
Awesome.
Kızım benim en sevdiğim şarkılar yani Müslüm Gürses'in Hangimi Sevmedi şarkısını nasıl sileyim ben?
Bizi vuranlar değil miydi Tuğ bu?
Bir takmışsın bahçeye biber ektim meylen meylen.
Ama güzel şarkı kızım.
Orhan abi dürbün istiyor musun? Dürbün var.
Bende 8 var.
Abi 8'i neye takacaksın gözünü seveyim.
Baba kaç tane para topladım biliyor musun sen?
AMM var.
Ne var?
AM ney?
AMM AMM AMM.
AVM olmasın abi o.
Bakayım bir.
Abi o AVM'dir ya.
Yo yo AMM şey M'nin tekin ters yazmışlar.
Sen
On becoming a value owner.
Ters yazmışlar. He.
O oluyor ya böyle oyunlarda böyle yazık karakterleri hatalar olabilir yani. Özlem gidelim kızım.
Nereye gidiyoruz?
hadi bakalım. Bu zamana kadar
Gidelim şeye atam. Bu aşiret fişeklerini atam kızım.
Olur olur gidelim de atalım ev.
Ya aşiret fişeği var bir de.
<laughs> aşiret fişeği.
Vay aşırı şiş.
Abi işaret olmasın o ya.
İşaret mi ne bileyim.
Aşiret işaret.
Abi fişeği atınca bir araba adam mı geliyor?
<laughs> Sevdim bunu ya. Aşiret.
Kamyonla adam mı getiriyorlar?
Aha. Solda abi.
Aşiret fişeği.
Kardeş bizi ilgilendirmiyor. Biz fişek atacağız. Siz istiyorsanız sizi bırakayım orada yürüyerek gidin.
Kaç abi kaç. Kaç.
Kaç kaç.
Hep beraber renk kasalım. Kaç.
Ama oyun sonuna kadar kaçtık Özlem ha.
Halledeceğiz halledeceğiz.
Vallahi çok güzel kaçtık Özlem.
Oy, güzel renk kastık ama olsun.
Bak. Vallahi iyi kaçtık.
Şimdi bunu da atarız.
Oh bak.
Ben atıyorum burada.
At baba.
Attım kızım.
Orhan abi adamlar bizi burada kevgire çevirir abi. Ne yaptın? Ortadayız ya. Nereye kaçacağız?
Yo yo ortada değiliz ya. Ben korurum sizi. Biz durabileceğimiz en güzel yer burası.
Seco ben 4 numaraya yakın oynuyorum o zaman.
Hayda alanı nereye verdi?
Ben YouTube'çuyum. Ben nerelere fişek atacağım bilirim. Kardeş siz rahatınıza bak.
Ha gidiyor mu abi?
Yok gitmiyoruz gitmiyoruz.
Gel Seco gel.
Buradayız. Adam gelirse diye kaçacağız.
Şimdi bir sürü bot
Özlem.
Abi sisin içinde durup adam gelince bir anda çıkmadık mı?
gelecek.
Yapan mı o taktiği? Dur.
Bir sis daha çektim ben.
Bence kimse gelmez buraya. Biz aşiret fişeklerini alır gideriz.
Aşiret fişeği attık abi gelir.
Yo bence fişekleri alır gideriz.
Fişekleri. Kaç tane attın abi?
Seni attım ben. Özlem sen fişek var dedin ya kızım, sen atmadın mı?
He.
Almadım ki ben.
Özlem ne yaptın canım benim ya?
Keşke alsaydım bilemedim.
Özlem vallahi unuttun aşiret fişeğini kızım ya.
Bundan bir sürü çıkmıyor mu?
Alsın be canı sağ olsun Özlem'in.
Bir tane.
Tamam.
Awesome.
Yo yo bak amık silah çıktı orada bak Özlem, gördün mü? Gel. Gelin gelin.
Sevmiyorum.
Congratulations on being Aston Martin car owner.
Almak silahımı çok merak ettim ya. Hangisiymiş o?
Allah aşkına hangisi o? Abi MK14 gözünü seveyim.
Ayda.
Özlem adamları gördün. Adamlar çemberde.
Yatmışlar.
Bura çok kötü. Bura çok kötü. Bizi vurdular burada. Gelin bize öbür deliklerden birini alalım. Gel arkadaşım. İçeri dolu mu ki acaba? Aa burada adamlar var.
Abi burası da dolu.
Bence dolu değil.
Aman diyeyim.
Aa biz buraya aldık. 10 numara yer aldık biz Özlem. Bak babana güven dedim ben sana kızım.
Tamam, yattım yere.
Arabayla geliyorlar.
Nerede?
Aldım bir baygın çaldım.
Aa gördüm.
Arabayla sola açıldı biri.
Aa bunlar arkamıza aldı, bizim sıkıntı.
Bunlar etkinliğe girecekler. Evet.
Ben yere yattım, pustum.
Bak önümüzü sisledi.
Özlem girdiler bunlar kızım.
Hadi Orhan abi göster kendini.
Aa buraya üstü çarptı.
Halı geldi.
Ay düştüm ben. Ben düştüm.
Ben sana bana göre oyna dedim kızım.
Ben alıyorum Özlem'i.
Sen bana gel dedim ben sana.
Arkada adam vardı, korktum.
Özlem dans ettiren bombadan attılar vallahi kızım.
Tam kör etti bizi abi.
<laughs> Dans ettiriyorlar. Nasıl geleceğim oraya ben?
Gelme. Aa bu nereden geldi ya?
Ne şurada ya?
Özlem adam gelmiş ya. Baba adama şekilli vuruş yapmaya çalışıyor ya. Ya bu nasıl beni böyle vurdu ya?
Ay.
Ne bileyim.
Çok kalabalıklar.
As
Arkadan yedik abi ya.
Vallahi ya.
abi.
Neyse sağlık olsun arkadaşlar. Oyun için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.
Biz teşekkür ederiz abi. Eline koluna sağlık.
Abi biz
Elinize
Allah razı olsun.
teşekkür ederiz de görüşmemek üzere.
sağlık.
İnşallah inşallah. Bak ya Özlem ben 3 ölü almışım, sen 4 tane ölü almışsın ha.
Saç taramışız ya.
Bak bak şu bak. Ne Seco yazana bak, 0 ölü almış ya. Var ya yük takıma yükmüş kızım bu ya.
Hocam millete e-sporcu gelir bize gelene bak.
<laughs> Özlem kız 4 tane kill almışsın ha, aferin.
Vallahi çocuk rolü yaparak aldık abi.
Bir şey söyleyeyim mi?
<laughs> Çocuğun hesabı olarak.
Adamın teki arkamda ışınlandı. Yani olmayan bir adam orada bitki gibi yeşerdi önümde. Gördünüz mü arkadaş? Yemişli adam, kamuflajlı adam. Hiç ses almadan adam pat diye yanıma doğdu benim. Aa! Bu nereden geldi ya?
Ne şurada ya?
Özlem adam gelmiş ya.
Abi istek atıyorlar. Alıyorum.
Al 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 al. Kızım bunları niye geri aldın?
Baba istek attılar bana.
PUBG YouTube'cu Orhan abi birlikte belli atalım ya.
Yo dediniz ya bir daha görüşmemek üzere diye kardeşlik. Biz de çıkacaktık kızımla.
Abi o hesabı görmeden önceydi. Abi bu hesap ne?
Firavun ben dedim ya 17 milyar dedik hesap aldık dedik ya.
Sen bizi mi trolledin abi? <laughs> Ya abi bu üstündeki Firavun değil ama bu lobinde olan şey Firavun.
Aa. Siz lobime mi baktınız arkadaşlar?
Aynen abi.
Sizi trolledik ya etçik.
O yüzden gelmişler.
Etçik trolledik sizi.
<laughs> Vay ya. Allah'ım Allah'ım.
Biz böyle kızımla giriyoruz, goy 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 gır gır şamata yapıyoruz ya, mevzumuz bu.
Demiştim size.
Normalde abi ben de çok şey daha önce trollendim bir YouTuber tarafından. Ama böyle şey onun böyle burnu havada böyle kıyafetleri full set çekmiş gelmiş.
He.
Ben o zaman bu setler metler yoktu.
He. He he.
Sonradan ben ona tav olduğum için basmaya başladım.
He doğrudur.
Bu sefer de o çocuğu bulamıyorum şimdi.
He doğrudur. Var baba ya, bilmiyorum ben yani.
Aa, ya abi ama
Ben YouTuber mutuber bilmiyorum.
Kendi kendimize.
senin content güzelmiş ama abi.
He.
İnşallah bu şekilde devam eder.
He inşallah ben.
İsmin ne abi, YouTube'da takip edelim seni.
Soğancı Orhan. Soğancı Orhan yazarsanız çıkar.
Bir saniye bak geliyorum.
Yazın. Daha yeni bir kanal.
Bakalım abi.
Takip edin babamı.
2 hours later.
Abi hani yeni başlamıştın? 590 bin takipçi.
Yeni daha yeni yeni. Daha yavaş yavaş olacak. Daha yeni.
Orhan abi şimdi trollün birinden çıktık, bir troll daha kaldıramayız.
E sen bu hesabı satın almıştın değil mi? Pardon pardon.
Hesabı 17 milyar almıştım.
Orhan abi sen troll içinde troll yapıyorsun, gözünü seveyim. 90 dedim 590 çıktı, bir de yanına 1000 eklendi.
Orhan abi ekleyebilir miyim seni ya?
Efendim?
Seni ekleyebilir miyim abi ya? Daha sonra girelim tekrar seninle. Oynayalım.
Ya benim var ya arkadaş listem şu anda 306 kişi. Ben bir kişi bile kabul edemiyorum kardeşim.
Canın sağ olsun abi. Başka zaman denk geliriz o zaman inşallah.
Valla inşallah.
Valla Seco benim istek atmaya yüzüm yok. Çıkarken adama neler dedik baksana.
Arkadaşlar neyse sağlık olsun.
İnşallah denk gelmeyiz. Yok bilmem ne.
Canınız sağ olsun. Ne biz öyle bize taş atana biz gül atarız kardeş.
Abi ben cool adına kendi adıma özür dilerim ya.
Sıkıntı yok. Kendinize iyi bakın hadi, Allah'a emanetsiniz.
Allah razı olsun. Kalbi güzel abim benim.
Eyvallah.
Sen de
Allah'a
Eyvallah.
abim benim.
emanet.
Görüşürüz.
Ne diyeyim arkadaşlar ya, bana taş atana ben ekmek atarım yani. Gül atarım. Yapacak bir şey yok. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım keyif almışsınızdır. Bu tarz videoların devamı için kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın kardeşlerim. Bim Lahmacun'u da TikTok'tan takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Bim Lahmacun yazarsanız çıkar. Allah'a emanetsiniz. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.